Hiçbir günde yoksa konuşmasını da çok iyi biliriz. Başkanımız geçen sene bir açıklama yapmıştı yine böyle bir maçta. Hakkımızı her zaman da korumak için her zaman da konuşuyoruz. Bir defa taraftarımız bundan emin olsun. Bugün seyrettiğimiz maçta daha önce İbrahim Başkan'ın açıkladığı bir konu vardı. Bunu dikkate almak istiyorum. Hakemler hata yapabilir ama VAR yapamaz diye. Bunun için ben İbrahim Başkan'a sonsuz güvenim var. Bu konuyla ilgili gerekli incelemelerin yapılmasını istiyoruz. Bugün Şalay'ın pozisyonu çocuğun ayağı kırılabilirdi. Bunu herkes kayıtlarda var, izleyebilir ve görebilir. Ve o pozisyon sonrasında yine aynı hakem daha önce farklı stadyumda farklı kararlar, aynı pozisyona benzer bir kararla farklı karar vermiştir. Bunların dikkatini çekmek istiyoruz. Bu konuyla ilgili gerekli adımların atılmasını istiyoruz. Biz ortamı germek istemiyoruz ama varlığın artık dikkatli bir şekilde bakması lazım olaylara. Barış'ın pozisyonu var, farklı pozisyonlar var ve maç içinde geriliyor ortam. Bunlara dikkat çekmek istiyoruz. Bugün sadece bir dikkat çekmek için bu konuşmayı yapıyoruz. Evet, teşekkür ederim.
Abdullah Bey, maç esnasında spor şubeyle bir gerginlik yaşadınız.
Bir gerginlik değil. O anda çekim vardı. Bunu da açıklık getireyim. Biz hiçbir zaman spor şubeyle, İsmail Bey'le, polisimizle herhangi bir gerginlik yaşamayız. Ama tabii ki maç esnasında gergin konuşmalar aramızda olabilir. Bunlar karşılıklı. Herhangi bir sorun yok. Bizim emniyet en rahat ettikleri yani Türkiye'de biz de onlara bağlı bir vatandaşız yani. Öyle herhangi bir saygısızlık, herhangi bir sorun yok. Bununla ilgili de aşağıda konuştuk, yukarıya çıktım. Farklı yorumlar var, herhangi bir sorun yok.
Abdullah Bey, soru almayacağınız dedim ama iyi niyetinize dayanarak şunu sormak istiyorum. Şampiyonlar Ligi maçınız var. Onun hakemi için bir şey demezsiniz ama bu söylediklerinizden sonra derbinin hem hakemi hem VAR hakemi için bir endişeniz var mı?
Bakın biz Şampiyonlar Ligi'nde de oynuyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde de hakemler geliyor. Biz bir gün daha çıkıp da konuşmadık. Ya da bir gün tartışmadık. Ha ben Türk hakemlerine güveniyorum. Bu ortamda da bunları çok konuşmak istemiyorum. Ama VAR'a atanan hakemlerin daha dikkatli olmasını, özellikle Fenerbahçe maçı için de bugünden söylüyorum, doğru hakemlerin seçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Emek harcıyoruz burada. Kimsenin hakkı yenilmesin. Biz kendimiz için hiçbir şey istemiyoruz.
Burada geçtiğimiz sezon bir yabancı hakemi de gördük. Yabancı hakemi de gördük. Bir yabancı hakem düşünceniz olur mu?
Yeter. Bence teşekkür ediyorum. Kısa ve net, sadece şeyi dikkatini çekiyorum. İbrahim Başkan'ın hakemler hata yapabilir ama VAR hakemi hata yapamaz kelimesinin dikkatini çekmek için bu konuşma. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.